Tam burada gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar T P geliyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bastığımız gibi otuz hatta otuz hatta abi sayıyı söyleyemedim. kırk K X P geldi ya, şaka gibi. Hala iki yüz seviye olamadıysanız dostlar bu video tam sizlik, çünkü sizi iki yüz seviye yapacağım. Onun için kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Dostlar sezonun bitmesine az bir süre kaldı. Şöyle göstereyim. Savaş biletine tıklayın. Yeni sezon iki Kasım'da geliyor arkadaşlar. Saat dokuz gibi. Şimdi haritayı göstereyim. Ada kodumuz bu arkadaşlar. Haritada bu. Her zaman gösterdiğim işaret burada var arkadaşlar. Yani bol bol T P alacaksınız. Buradan seçin. Oyun modumuz değişti arkadaşlar. Herkes açıkçası özel moda çekiyoruz. Abi burada kasma ya. Bakın özel moda çekiyoruz. Burada da değişiyor. Bu moddayken arkadaşlar gösterdiğim her şey çalışıyor ama herkes açık moddayken çalışmıyor. Şimdi oyna diyeyim. Dostlar seviye atlayacağımız haritaya giriş yaptık. Gördüğünüz gibi bir ada sürümü yok. Direkt de T P'mizi aldık. Tek bir sıkıntısı var. Gösterdiğim şifreyi çok hızlı bir şekilde değiştiriyorlar. Yani bir iki güne değişir, onu söyleyeyim. Şurada A F K yazısı olan konteynerin üstüne çıkacağız şimdi. Çıktıktan sonra bir emote. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geri sayımlı odaya geldik. Şuradaki sürenin bitmesini bekleyeceğiz. Sonra ben şifre yazacağım. Ama bunu yapmadan önce sizlerden tek bir ricam var. Kanala abone olup videoyu da beğenmeniz, çünkü bunları yapmıyorsunuz. Abiler ne kadar T P aldınız ya da kaç seviye atladınız yazarsanız mutlu olurum. İzleyenler yorumları okuyor arkadaşlar. Ben ne kadar da göstersem, ne kadar da seviye atlasam bana inanmıyorlar ama nedense yorum yazan insanlara inanıyorlar. Ve görüyorsunuz arkadaşlar sezonun başından beri yaptığım A F K glitch ya da X P glitchlerle seviye atlıyorum ve bu kadar seviyeye ulaştım. Dostlar bir de kanala destekte bulunmak istiyorsanız hype diye bir şey var. Hype atarsanız çok işime yarıyor. Diğer insanların önüne daha hızlı çıkıyorum. Yani bunlar basit şeyler. Yani videoyu beğenmek, yorum yapmak, hype atmak, ücretsiz. Abone olmak daha çok ücretsiz arkadaşlar. Çünkü izleyenlerin büyük bir kısmı abone bile olmuyor. İzleyip gidiyor. Şimdi kanala destekte bulunmuş, yani yeni takip başlamış dostlarımız ekrandadır. Takipler için teşekkür ederim arkadaşlar. Orada bulunmak için ne yapacaksın? Bu kadar basit yani. Kanala abone ol, ekranda çık. Hadi şuradaki süre bitsin arkadaşlar. Ben de şifreyi yazayım. Geri sayım bitti arkadaşlar ama siz kanala abone oldunuz mu ya? Bakın olmadıysanız şifreyi göremiyorsunuz burada.
Şifre bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi şuradaki butona basın. Şifremizi kabul etti. Şimdi şuradaki küçük butona basacağız. Bastıktan sonra arkadaşlar şuradaki büyük butona basın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A F K glitch'imiz başladı. Harita biraz yüklensin, ben de e-simgelerin nerede olduğunu sizlere göstereyim. İlk buton için arkadaşlar şuradaki evin içine giriyoruz. Ve tam abi kasma ya, burada kasma. Sonunda içeriye girdim ya. Bilgisayar burada kasacak mısın? Şuradaki sandalyenin üstünde e simgesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diğer butonumuz da arkadaşlar şuradaki ahırın içinde. Şimdi arkadaşlar şuradaki bar abi kasma. Ve görüyorsunuz arkadaşlar bir seviye daha atladım. Şimdi şuradaki barın içine gireceğiz. Burası değil. Burası değil. Nerede ya bar? Burası değil. Bura ahır. Bura bar. Ha, şurası bar. Ve simgesi burada arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviye daha atladım. Sıradaki gideceğimiz yer arkadaşlar şuradaki sarı dükkan. Ve simgesi burada. Nerede ya? Hah, buradaymış. Tekrardan sarı dükkanın içine gireceğiz arkadaşlar. Bu sefer üst kata çıkıyoruz. Ve simgesi burada. elli K X P'ye de ulaştık arkadaşlar. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve yaradıysa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu beğeneceksiniz. Bir de hype atacaksınız. Bir de arkadaşlar yorum atarsanız çok mutlu olurum. Ne kadar T P aldığınızı filan ya da kaç seviye atladığınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü izleyenlerin büyük bir kısmı o yorumları okuyor. Şimdi A F K kalma yerini göstereceğim sizlere. Burada çömelin. Şurada arkadaşlar butonlarımız var. Kare butonları beş kere, şuradaki yuvarlağa bir kere basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası A F K kalma yeri. Burada zıpladığınız süre boyunca T P'ye kasarsınız. Çıkmamız gerekiyor buradan. Çıktıktan sonra arkadaşlar harita biraz yüklensin. Şuradaki konteynerin üstünde tekrardan bir remote atacağız. Şimdi şuradaki kırmızı butona basın. Şimdi Fortnite paralarını toplayın buradayken de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bol bol seviye atlıyoruz. Şöyle de göstereyim. Umarım ikinci haritada bize bol bol T P verir. İkinci ada kodumuz bu arkadaşlar. Haritamız da bu. Her gösterdiğim haritada tekrar ve tekrar diyorum arkadaşlar. Şu işaret bize bol bol T P veriyor. Seç de. Dostlar bakın şurada herkes açık moda gelmiş yine. Bunu özel moda çekmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi oynadı. Dostlar ikinci haritamıza giriş yaptık. Sizlere çok önemli bir şey göstermem gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu haritada bir ada sürümü var. Eğer sizde farklı bir sürüm yazarsa gösterdiğim hiçbir şey çalışmaz. Sürüm aynı varlığa da T P gelmiyorsa limit aşımına uğradınız. Kuralımız neydi? yirmi dört saat bekleyeceğiz. Eğer yirmi dört saat beklemezseniz ne olur? T P alamazsınız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani beklemeniz gerekiyor. Çok aşırı T P kasarsanız. Yani bu içerik üretici adalarında geçerli. Normal Battle Royale'de istediğiniz kadar T P kasarsınız ya. Yani ben bile bir oynadığımda yüz K ya da iki yüz K kazanıyorum. Ya bu da ne kadar kill, yani ne kadar kill'e ulaştığınıza önemli. Ben bir oynadığımda on beş kill ya da yirmi kill çıkartıyorum. Burada bir emote atın. Abi çalışsana ha. Eğer sizde çalışmadıysa arkadaşlar benim gibi hareket edin. Arkamızı dönüyoruz arkadaşlar. Silahımızı kullanarak şuradaki hedef tahtalarını vurabilirsiniz ama şu an bilgisayar kasıyor. Onun için ben düz vuracağım. Gördüğünüz gibi T P akışı var. Şimdi buradaki fake kapı arkadaşlar. Geri sayımlı bizim şifreyi yazacağımız yer. Şuradaki süre bitene kadar şuradaki hedef tahtalarına vurabilirsiniz. Yani can sıkıntısına birebir. Hala da kanala abone olmadıysanız kanala da abone olabilirsiniz. <laughs> Yani bu da bir seçenek. Ya şuradaki süre bitene kadar arkadaşlar kanaldaki shorts videolarına bakarsanız vakit çok hızlı geçer. Şu süre bitsin arkadaşlar, ben de şifreyi yazayım. Sonunda geri sayım bitti arkadaşlar, şifreyi yazacağım. Gördüğünüz gibi doğru şifreyi yazdım ve kapı açıldı. İçine giriyoruz. A F K glitch'imiz başladı arkadaşlar. Şunu da göstereyim. İnternetim kötü olduğu için çok zorluk çekiyorum arkadaşlar. Bunun ya zaten bilgisayar da kasıyor ayrı konuda. Yani bunun hatırına kanala abone olursanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu haritayı sizlere göstermiştim arkadaşlar ama şifresi ve simgelerin yeri de değişti. Onları tek tek tekrardan göstereceğim. Şimdi nereye gidecektik? Şimdi arkadaşlar şuradaki binanın içine gireceğiz. Buradan giriş var mı? Yoksa çatıdan gireceğim arkadaşlar. Ve çatıdan giriyoruz.
Abi kasma ya. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şuradaki yere gidiyoruz. Bakın üç tane kapı var. Biz soldaki kapıyı açıyoruz. İçeriye giriyoruz. Buradaki kapıyı açacağız. Ve burada E simgesi var. Hah, tam burada gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar T P geliyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bastığımız gibi otuz hatta otuz hatta abi sayıyı söyleyemedim. kırk K X P geldi ya, şaka gibi. Şimdi arkadaşlar tam şuraya gideceğiz. Ama elli iki K X P'ye de ulaştık gördüğünüz gibi. Bakalım E simgesi de burada. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz. A F K bir şekilde bırakacağımız odayı göstertiyorum şimdi. Şurada aydınlık taraf rozeti var arkadaşlar, oraya gideceğiz. Bir kere basın. Dostlar burası A F K kalma odası. Gördüğünüz gibi A F K glitch'imiz çok hızlı bir şekilde işliyor. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Ne demişler? Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.